Kasımpaşa maçını mutlaka almamız lazım. Yani Alanya maçında oynanan maç ortada. Fenerbahçe dersen zaten doğradılar. Anlatmaya gerek yok. İki kırmızı, iki penaltımız varken verilmedi. Ama bu maç ya alınacak, ya alınacak, ya alınacak. Yani başka türlü olmaz.
Konyaspor yener geçen haftaki Fenerbahçe attığı gollerden sonra.
Ben konuşmayayım abi. Ben Kraves'in bir tane gol atacağını düşünüyorum. Hem de kafayla.
3-2 Konyaspor biledir.
Var mı? Kim atar golleri?
Ben 4-2
Valla Konya diye düşünüyoruz. Bakacağız duruma göre.
Abi bu Konyaspor'da
Ben 4-2 Konyaspor alır.
Abi vallahi Allah'ın izniyle alacağız, gideceğiz inşallah.
İnşallah 3-1 kazanacağız. İki tanesini Kramer, bir tanesini Yusuf Erdoğan atacak.
İnşallah buradan 3 puanla döneceğiz. Konyaspor'umuzun en üst liglerde bitirmesini temenni ediyoruz.
Pedrinho bunu atacak bir golü.
2-1 alacağız abi. Maçı yeneceğimizi düşünüyorum. 1-0 güzel bir yeneceğiz.
2-0 Konya'nın yenmesini istiyoruz.
Abi ben 2-0 Konya yensin istiyorum.
Konyaspor 2-1 yenecek.
Kramer ve Umut Nayır diyorum ben. En az iki galibiyet. Zaten Kasımpaşa yükseliş maçımız olacak inşallah. Bozkır'dan dünyaya selam. Her maçta olduğu gibi sloganımız bu. Bozkır'dan dünyaya selam.
Abi galiba Alexis atacak, Pedrinho atacak. Bilmiyorum. 2-1 yeneriz.
İnşallah kazanırız. Konyaspor'un kazanmasını istiyoruz.
Konyaspor kazanır, iyi gider.
Kimler atar golleri?
Konyaspor atar.
Tamam, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Kaç kaç biter?
2-0. Kramer'le Pedrinho. Konyaspor yenir.
Kaç kaç biter?
2-0.
Bugün inşallah yeneceğiz maçımızı. Memleketimizi takımını desteklemeye geldik. İnşallah kazanacağız.
Taraftar burada destekliyor. Dimdik ayakta. Skorda 3-1 falan yenmek şimdi. Kramer, Yusuf Erdoğan, anda Umut As.
1-0 olsun bizim olsun.
Kim atar?
Biraz Kramer.
Bu gençleri birbirine çatıştırıyorlar ve şu an 3-4 tane çocuk birbirine girdi. Mahsum günah olmayan 15-16 yaşında çocuklar yakıştıramıyoruz. Koca şehire bunu yakıştıramıyoruz.
İyi düşünüyorum. Biz yeneceğimizi düşünüyorum.
Kaç kaç biter?
3-1 biter.
Kimler atar golleri?
2 Kramer atar, bir tane Yusuf Erdoğan atar.
Abi yenemezsek kümeye düşeceğimiz için yani abi korkuyorum. 2 tane Kramer atar, bir tane Pedrinho atar.
Abi 3-1 alırız. Golleri Kramer atar. Adil atar. Cilerme atar. Kramer hat-trick yapar abi, 3-0 biter maç.
Tamam.
Bu kadar var. Bence de Kramer hat-trick yapar.
Sana attım fotoğraf. Kurtarma değil mi?
Sol, sol. Öyle bir şey yok.
Şey,
Şuradan çıkalım.
Tarık abi orada var.
Sordunuz mu?
İyi akşamlar.